Kurdali mahallemizin değerli sakinleri, hepinize en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kimin sesi gür çıkar? Başın dik, alnın açıksa sesin gür çıkar. Onun için bizim sesimiz gür çıkıyor, gür çıkmaya da devam edecek. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar Mersin'de eşitsizliği ortadan kaldırdık. Artık hiçbir mahalle sakini, hiçbir muhtar şunu demiyor. Bu belediye başkanı var ya, bu belediye başkanı bu mahalleye uğramadı bile. Bu belediye var ya, bu belediye araçları mahallemizin sokağına girmedi. Artık bunu Mersin'de tarihe karıştırdık. Biz bunu başardık. Senin siyasi görüşün ne? Sen Mersin'e nereden geldin? Senin mezhebin ne? Senin meşrebin ne? Senin etnik yapın ne? Bu anlayışları toprağın 7 kat dibine gömdük. Bana soruyorlar. Mersin'de gerçekleştirdiğin en büyük proje ne diye. Diyorum ki Mersin huzurlu, Mersin gülüyor. Mersin artık kendinden emin. Artık Mersin'de yaşayanlar buraya hangi sebeple gelmiş olursa olsun Mersinliyim demekten gurur duyuyor. En büyük projem de buydu zaten. Hepimiz Mersinliyiz. Hepimiz Mersin'in büyümesi, gelişmesi, kalkınması için Burada Anamur'dan Tarsus'a kadar, Mut'tan Çamlıyayla'ya kadar burada yaşayan toplam 2,5 milyondan fazla nüfusun kardeşçe, dostça bir arada yaşamasını sağlamanın gururunu, onurunu yaşıyoruz. Her yere aynı hizmet. Eşit yurttaşlık hakkı. Hepimiz bu ülkenin sahibiyiz. Hepimizin bu ülkenin her metrekaresinde, her santimetre karesinde hakkımız var. Hiçbir yurttaş bir diğerinden üstün değildir. Hepimizin taşıdığı kimlik Türkiye Cumhuriyeti kimliğidir. Bayrağımız da ay yıldızlı al bayraktır. Belediyeler sadece yol yapmaz. Belediyeler sadece sinekle mücadele yapmaz. Sadece bina yapmaz, park yapmaz, ağaç budamaz. Şehrinde yaşayan vatandaşının acısını, ızdırabını da bilir belediye başkanı, belediyesi de beraber çalıştığı arkadaşları da o acıyı, o ızdırabı dindirmek için çalışır. Vatandaşının varsa bir sorunu ona eğilir. Çocuğunun eğitim sorunu varsa yardımcı olur. Çocuğunun kreş sorunu varsa yardımcı olur. Allah başa vermesin. Evde acısı varsa gider onun acısıyla acılanır. Varsa cenazesi zaten bu görevidir. Cenazenin defin işlemlerine yardımcı olur. Onun yanında olur. İhtiyacını karşılar. Bizim belediyecilik anlayışımız bu. Bu kuru bir bina değil. İşte içinde vatandaşının bu dertleriyle dertlenecek, onların sorunlarına çözüm bulacak ünitelerin olduğu bir binanın temelini atacağız hep beraber. Tok acın halinden anlamaz. Bu anlamlı bir sözdür. Ama belediye başkanı herkesin halinden anlamalı. Tokun da bir derdi var. Ülkenin vatandaşı Onun sorununa çözüm bulacak. Ama karnı aç olanın da sorununa çözüm bulacak. Belediye başkanı bana ne diyemez. Beni ilgilendirmez diyemez. Benim görev alanım değil diyemez. Eğer durum insani bir durumsa bunun görevi yoktur. Bir belediye başkanı ben bu işe yardımcı olamam diyemez. Biliyorsunuz çocuğu işsizdir. Akla kim gelir? Kim gelir başkanım? Belediye başkanı gelir. Çocuğuna süt alamıyordur. Kim gelir? Belediye başkanı gelir. Eşinden şiddet görüyordur. Aklına kim gelir? Belediye gelir, belediye başkanı gelir. Çünkü halka en yakın yönetici belediye başkanıdır. Halkıyla iç içedir. Bakan Ankara'dadır. Cumhurbaşkanı Ankara'dadır. Yüksek bürokrat Ankara'dadır. Yöneticiler, yüksek yöneticiler Ankara'dadır. Ama kentin belediye başkanı görev alanındadır. Kendi memleketindedir, halkıyla iç içedir. Bunlardan bir haber belediye başkanı iyi bir belediye başkanı değildir. Biz hep bunlardan haber olduk ve iyi bir belediye başkanı olmak için çalıştık 5 yıldır. Mahalle mutfaklarımızı önemsiyorum. Çok değerli buluyorum. 48 noktada. 3 çeşit yemek 10 TL. 68 noktada çorba dağıtımı. Sabahın kör karanlığında fabrikaya, atölyeye, tarlaya, bahçeye, işe gidenler o bir tas çorbanın sıcaklığını, lezzetini, ona sağladığı motivasyonu çok iyi bilirler. Ama buna ihtiyacı olmayan bunu belediyenin yaptığı bir angarya olarak görebilir. Küçük bir iş olarak görebilir. Oysa ki o insanın Adnan Menderes bulvarına yaptığımız iyi yol, güzel yol gündeminde değildir. Onun derdi karnını doyurmaktır. Diğerinin derdi o olmayabilir. Her vatandaşımın derdi ayrıdır. Her vatandaşıma görev yapma zorunluluğumuz vardır. İkinci 5 yıl dönemimizde daha geniş bir aşhane yapacağız. Biz şu anda mahalle mutfaklarına, çorba dağıtım noktalarına 68 noktada aşhanemizde bu yemekleri yapıyoruz. Kendi Belediye çalışma arkadaşlarımız, orada aşçılarımız, yardımcı aşçılarımız bu yemekleri yapıyorlar. Gelecek dönem çok daha geniş, çok daha modern bir aşhaneyi Mersinlerin hizmetine kazandıracağız. Bunun sözünü şimdiden Mersinlere vermek istiyorum. Eğitimi önemsiyoruz. 7000 öğrencimiz var. 350 öğretmenimiz var. Meslek edindirme kurslarından üniversiteye hazırlık kurslarına kadar önemsiyoruz. Mersin'in daha eğitimli toplum olması için, Mersin'de daha kalifiye, çalışmaya hazır iş gücünün olması için bunları önemsiyoruz. Önemsemeye de devam edeceğiz. Bizi eğitim kurtaracak. Bizi bilim kurtaracak. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Dünyada rekabet edeceksek 800 bin kilometre kare alanda Anadolu topraklarının her noktasında refahı yükselteceksek, dünyanın saygın ülkesi olacaksak bunu eğitimle yapacağız. Saygın ülke olmak, iyi bilim adamları yetiştirmek. Saygın ülke olmak, sporcu, sanatçı yetiştirmek. Saygın ülke olmak, buluş yapmak. Teknolojide yenilik yapmak, üretmek, başkasının yapamadığını yapmak. Biz bunları başarmak için Mersin'de bizim görev alanımız bu. Eğitim sadece milli eğitimin görev alanı değildir. Belediyeler de buna katkı yapar. Belediye yetki ve sorumluluk alanı içerisinde merkezi hükümete göre geri dönüşü daha olumlu, netice alabileceği çok değerli projeler yapabilir. Biz bunu 5 yıldır gerçekleştirdik. Bugün burada iki ayrı bina temeli atacağız. Burada iki ayrı bina var. Birinde çocuk gelişim merkezi olacak. Bir diğerinde de kurs merkezi, taziye evi, spor salonu yer alacak. İhtiyaç duyan bütün mahallelerde, bütün ilçelerde bu tip yatırımları yapmaya devam edeceğiz. Mersin halkının desteğiyle görev yaptığımız süre içerisinde Gelecek nesiller için olması gereken neyse en aklı selim şekilde düşünerek biz çalışmaları yaparız. Bizden sonra bir başkası gelir, o alır devam ettirir. Devlet böyle bir yapıdır. Devletin sahibi milletimizdir. Millet, devlet iç içedir. Devlet olmazsa millet olmaz. Milletsiz devlet hiç olmaz. Seçime gidiyoruz 2 ay sonra. Bize oy verecek olan da vermeyecek olan da sağ olsun. Hepsi bizim yurttaşımız. Bizim referansımız hizmet olarak 5 yıldır yaptıklarımız. Bizim referansımız söylediklerimiz, tavırlarımız, uygulamalarımız, aha şurası kalbimiz. Mersin halkı bunu gördü. Hizmetlerimizi de gördü. Anlayışımızı da gördü. Kalbimizin ta içini de gördü. Bize destek olan da sağ olsun, olmayacak olan da sağ olsun. Hepsi bizim milletimizdir. Hepsi bizim yurttaşımızdır. Bunun böyle bilinmesini isteriz. Burada umut ediyorum 2 aylık süreç içerisinde demokratik teamüllere uygun, bize yaraşır bir seçim süreci yaşarız. Bize yaraşan da odur. Mutlaka diğer siyasi partilerin adayları da olacaktır. Hepimiz bu memleket için projelerimizi ortaya koyacağız. Ama bizim şöyle bir farkımız var. 5 yıldır zaten rüştümüzü ispat ettiysek ettik. Mersin halkının bir maceraya girmesine gerek yok. Gördüklerinden, aldığı hizmetlerden, az önce söylediğim gibi yaşadıklarından bir değerlendirme yapacaktır. Ben çok eminim, çok eminim. Bu seçimde ideoloji değil, etnik farklılık değil, farklılıklar değil, farklı hassasiyetler değil. Belediye seçimlerine gidiyoruz. Hizmet aşkı, azim, çalışma, emek, alın teri kazanacak. Ben çok eminim. Canı yürekten de Mersin halkına hem inanıyorum hem güveniyorum. Hem inanıyorum hem güveniyorum. Ben ilk dönemin belediye başkanlığında bunu da göz önüne almalarını isterim. Biliyorsunuz pandemiden doğal afetlere, ekonomik krizlere başımıza gelmeyen kalmadı. Bu koşullar altında, bakın bu koşullar altında biz Mersin halkına Bu hizmetleri yaptık. Biz bu koşullar altında Mersin halkının memnuniyetini kazandık. Gönlünü, sevgisini kazandık. İkinci 5 yıl neler yapmayız? Allah'ın izniyle evvelallah bunu da başaracağız. Seçimi de kazanacağız. Gelecek 5 yıl Mersin halkına çok daha güzel hizmetler yapacağız. Mersin'i çok daha güzel noktalara getireceğiz. Yeni binamız hayırlı uğurlu olsun.
Kurdali mahallemizde yaşayan siz değerli vatandaşlarımıza katkı sağlayacak, mahallemizi daha da canlı hale getirecek bu tesisin temelini burada sizlerle açmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Evet, bölgenin ihtiyaçlarını tespit eden, eksiğini bilen, halkını dinleyen ve düşünenlerin, herkesin emeğine sağlık, yüreğine sağlık diyorum. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, bu eşitsizliği sona erdirmek için 5 yıldır bu bölgelerde, dezavantajlı bölgelerde çok önemli projeler gerçekleştirdiğini hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Her ilçeye ve her mahalleye eşit hizmet götürdü başkanımız. Ayrımcılığı ortadan kaldırdı. Hangi partiye oy veriyor olursak olalım, demokrasi, barış, eşitlik bizler için en önemli değerdir ve en çok da dikkat ettiğimiz şeydir. Hem bu değerleri savunmak için hem de Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i bir sonraki dönemde de tekrar belediye başkanı yapmak için sizlerin desteğinin verileceğini de ben bugünden görüyorum. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum.
Kurdali Sosyal Yaşam ve Çocuk Gelişim Merkezi'nin temel atma törenine hoş geldiniz. Tesisimiz iki binadan oluşmakta. Sosyal Yaşam Merkezi toplam 920 metrekare alan üzerine kurulacak olup 1986 metrekare kullanım alanına sahiptir. Bodrum, zemin ve artı 3 katta oluşacak şekilde tasarlanan tesisin bodrum katında spor salonu, zemin katında 210 metrekarelik erkek taziye evi, birinci katında yine 210 metrekarelik kadın taziye evi bulunmakta. İkinci ve üçüncü katında ise 25 kişilik 5 adet sınıfımızdan oluşan kurs merkezimiz bulunmaktadır. Çocuk Gelişim Merkezi'nde ise toplamda 700 metrekare alan üzerinde 757 metrekarelik kullanım alanına sahiptir. Bodrum, zemin ve artı 3 kat olacak şekilde tasarlanan tesisimizin bodrum katında etkinlik alanı ve depo, zemin katında kayıt birimi ve bir adet sınıf, birinci ve ikinci katında ikişer adet sınıf ve üçüncü katta yemekhane mutfak bölümü ile 100 kişilik öğrenci kapasiteli hizmet verecektir. Kurdali bölgesine değer katacak olan bu projemizin temel atma törenine katıldığınız için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Herkes burada mı? Muhtarlarımız burada mı? Herkes hazır. Hayırlı uğurlu olsun.
Mersin'imize hayırlı uğurlu olsun.